Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber My Play Home Plus'ta çocuklara sürpriz kuzenleri, teyzeleri, işte halaları falan gelecek. Ve son olarak like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videomuza başlıyoruz. <gasps> Geç kalacağım işe ya. Hayatım hadi uyan. Tamam. Benim çocukları zaten kuzenleri sürpriz olarak gelecek. Çocuklar hadi uyanın. Ben uyanmıştım anne. Ben de uyanıktım. Ben de. Hadi bakalım aşağı. Oğlum topla oynamayı bırakır mısın? Kaç gündür topla oynamayı falan bırakmadın. Hadi oturun. Anneciğim ben Nesquik istiyorum ve sütlü de sütlü istemiyorum. Tamam kızım. Oğlum o zaman sana da Nesquik yapacağım. Başka bir fikrim var mı? Yok. Tutalım şöyle. Ay, şuradaydı. Kızım bundan ister misin? Yok anne. Ben işteyim. Al bakalım. Arkadaşlar olmuyor. <laughs> Kızım sen de şu kalpliden mi istiyorsun? Evet anne. Evet. Ben de kendime tabaklar hazırlayayım. Tabak hazırlayayım. Şöyle. Hı. Kendimize sandviç yapalım. Ben kendime gazoz koyacağım. Da koymayacağım canım. Tamam hadi gel. Çocuklar yiyin. Yok, yok, yok. Anne çok güzel. Sevdiğimizden yapmak istedim. Babacığım. Ay pardon baba. Sorun yok oğlum. Yok. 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 Çocuklar elbiselerinizi giyer misiniz? Tamam. Giyeceğiz anne.
Neyse çocuklar. Sizi, sizi babanız bir gezmeye götürecek. Oley, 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 oley. Hadi bakalım yukarıda üstünüzü giyinin. Bunu giyeceğim. De bunu. Ne çabuk giyindiniz. Ben de şunu giyeyim. Hadi yürüyün. Kısacık bir şey çocuklar. Araba nerede yahu? Arabayı getireyim. Hı. Şöyle. Evet. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Gidelim. Woohoo! Ben de onlar gittiğine göre üstümü değiştireyim. Bunu giysin mi acaba? Evet evet ya, bunu giyeyim. Gel bakalım aşkım. <clears throat> Yatakları toplayalım. Tamam. Aa, dur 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 dur. Dur ya. Topu şuraya koymayı unuttum. Yerlerde hep bloklar duruyor. Neyse. Ence oynarlar. Umarım komşular da gelir. Ding dong. Hah, herhalde çocuklar geldi. Baba çok güzeldi anne. <clears throat> Çocuklar oturun bakalım bir yerinize. Sakin olun. Hı? Ding dong. Merhabalar canım. Merhaba. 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 Hoş geldiniz. Ay hoş bulduk canım. Özlemişim seni he. Evet canım, ben de ya seni özledim. Ne haber kanka, iyi misin? Evet ya, öyle işte. <laughs> Merhaba Sena. Merhaba Meryem. Odanı çıkarın mı? Tamam, hadi çıkalım. Kızlar isterseniz siz gidin Sena ile bahçede oynayın. Olur mu? Olur. Hadi gidelim. Damla gel. Geldim geldim. Ben de geldim. Ben korsan olacağım. Tamam. Uhu, çok eğleniyorum.
Canım, isterseniz şöyle oturun, çocukları bizim odaya bırakalım. Gelin bakalım siz burada uslu uslu oynayın. Biz teyzenle şey içeceğiz. Kaç? Şey içeceğiz işte. Çay içeceğiz. Ay canım burada oynasınlar. Burada istediği gibi oynayabilirler. Neyse hadi gel. Sana bir kahve hazırlayayım mı? Yok yok ya. Çocuklar siz de odada oynayın. Hı, beşin içinde oynayalım mı? Tamam. Oh. Hadi gel oynayalım. Ben şimdi basket... Ben şimdi topu alacağım. Ben benim kale burası, senin de orası. Atıyorum. üç. Maç başladığında da topu al, tamam mı? Tamam. üç, iki, bir başla. Woohoo! Ve şut. Ve şut. Ve gol. Öf ya, bir sıfır yenildim. Gol, gol, gol. Gol. İş, iş, boşuna uğraşma. Gol, gol. Korsanlarımı çok seviyorum. Tamam, nereden güzel havuç yiyeyim mi? Havuç mu? Bak biz havuç satıyoruz. Fakir değilsiniz yani. Biz yan komşudayız işte. Hop. Yap. Havuçlar çok taze oluyor. O zaman ben de koparayım. Yap. Çok tazeymiş. Bayağı taze. Taze olmalı. Çiğ çok benziyor havuçlar. Hadi korsan oluyorum. Ben de. Ay şimdiden bizim gitmemiz gerekti. İşlerimiz vardı. Yarım saat duracaktık. E canım oturun işte, ne güzel. Oturun işte, ne güzel duruyorsunuz. Ay canım şimdi çocukları ım, çağırayım da bir şey olmaz. Bugün siz de kal... Neyse neyse onu söylemeyeyim. Şimdi görüşürüz canım. Hadi öpeyim. Çocuklar hadi gelin. Öf görüşürüz. Oğlum merak etme, yarın gene geleceğiz, tamam mı? Üf, tamam. Ama ağlamak zırlamak yok dedim. Meryem hadi gidiyoruz aşkım. Ama neden? Bir şey olmaz. Kızlar. Anneler bizi çağırıyor. Hadi gidelim. Evet. Gidelim.
Efendim anne. Gitmemiz gerek kızım. İşimi, işlerimiz var. Tamam. Hadi görüşürüz Sedala. Görüşürüz Damla. Görüşürüz Nehir. Evet, hadi gidelim artık. Görüşürüz. Görüşürüz. Kızım hadi gel. Artık yapacak bir şey yok kızım. Tamam mı? Hemen karakterlerimizi getirelim. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Burada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hepinizi çok çok seviyoruz.